Minişler markette, iyi seyirler. Hadi gel kızım. Buranın çok güzel bir market olduğunu duydum. Annem söyledi yani, ben duymadım. Ay amba da küçükmüş. Biz şu market arabasını alabilir miyiz? Tabii ki de. Buyurun. Uf, kızım aşağı mı binmek istersin, yukarıya mı? Yukarıya. Tamam. Şöyle seni ayakta koyalım. Şimdi ilk sana kitaplara bakalım, bunu nasıl süreceksek. Heh. Öğretmenim bir müzik kitabı bir de matematik kitabı demişti. Şöyle hepsini koyduk. Bir de sana kalem alalım. Hangisini istersin? Mavi var, pembe var, bir de neydi ya adı? Turuncu var. Hangisini istersin? Mavi. Tamam. Bir tane hakkım var zaten. Şimdi bir tane sana okuma kitabı alalım. Kral Şakir kitabı çıkmış. Onu alalım sana. Yeah. Sana bir kiraz alalım. Kiraz kaç gündür istiyordum. Kızım şu kabı iyi mi? Bak çok güzelmiş. Senin çorbanı koyarız. Al anne. Çok küçük ama olsun, işe yarar. Şuradan elmalara falan bakayım. Aa, elma kalmamış. Portakal var ve muz. Portakal ve muz alalım. Aa, kaşık çıkmış. Mavisini alayım. Çok güzelmiş rengi. Bizim ödeyeceklerimiz bu kadar. Ben size vereyim. Gel kızım. Gel. Buyurun. Heh, ödeyeyim. Tut. Bunlar ikisi birlikte 20 lira tuttu. Muz 7 lira. Uuu, çok pahalıymış. Tabağı ödüyorum. Muz 7 lira. Portakal 5 lira. 12 kaşık 10 lira. Tabak 12 lira. Kitap 5 lira. Kiraz 7 lira. Kalem de 5 lira. Toplam biz kartla ödeyelim lütfen. O kadar parayı ben hesaplayamam. Siz hesaplamayacaksınız ki, biz hesaplayacağız. Yok, biz karttan alalım. Zaten para getirmedim. Buyurun kartımı. Buyurun. Teşekkürler. Hadi gel kızım, alalım da bunları geçelim evimize.
Hadi gel kızım. Geliyorum anne, birazcık bekle. Bekliyorum zaten alabileceğin kadar. Biz bir sepet alabilir miyiz? Kızım hangisini istersin? Ben poşet alacağım anne. Tamam. Biz büyük poşet alalım. Az kalsın ben alıyordum. Yok, siz de alabilirdiniz. Sıkıntı değildi. Buyurun. Ay. Amma da büyükmüş poşet. Neyse gel kızım. Birazcık zor olacak. Evet. Gel bakalım. Aa, senin istediğin kitap gitmiş. Ya anne bak zamanında alalım dedim ya. Şş, kapa çeneni. O kadar büyüğüm. Bir de bana laf söylüyor. Fiyatı çok pahalıydı. Şimdi indirimdeymiş. Almışlar işte. Neyi bekliyordun? Hadi ya sana bir jest yapayım. Üzüldüm. Oyuncak alalım. Kızım ama şu ayıcığı alabiliriz anca. Çünkü diğerleri 70 lira, 50 lira falan. Üf, simsiz. Ay neyse simli değil ya Allah'tan. Kızım sen de simlisin. Ama ne yapayım anne? Onlar sim hep döküyor. Bu daha güzel. İyi ki bu daha ucuzmuş. Poşetimize koyduk. Hadi gel kızım. Gel. Anne yavaş. Ay düştüm sadece kızım. Gel. Pasta alalım mı? Sen bu cupcake, ay pastayı uzun zamandır istiyordum. Bir de ananas alalım. Hazır düşmüşken yere. Şunları poşete koyayım. Tamam. Aa, bu kolye çok güzelmiş. Fiyatı kaç liraymış? Uf, 50 lira. Uf, çok fena. Ay mesaj geldi telefonuma, bakayım. Üf, İngilizce test istiyorlarmış. Kızım gel, İngilizce alıp geliyorum ben. Sen burada dur. Ay. İngilizce kitabın ya da testin bilmiyorum, yazmamışlar. Test midir bilmiyorum. Oldu. Başka bir şey de almamıza gerek yok. İhtiyaçlarımız bitti. Aa, ayran çok güzel, hem de 5 lira. Ucuzmuş. Gel ödemeye. Gel. Biz kartla ödeyebilir miyiz lütfen? Tabii ki de. Hemen ödeyeyim ben. Poşeti verin. Tamam. Dıt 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 dıt. Kartımı buyurun. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Ben poşeti alıp gidiyorum. Poşeti size yarın iade ederiz. Hadi gel kızım.
Hadi gel erkek arkadaşım. Bana erkek arkadaşım deme. Adımla ifade et. Ya adın da kemik ama ya. Ne oldu, komik bir şey mi var yani? Biz bir tane poşet alabilir miyiz? Tabii ki de büyük boy mu olsun, küçük boy mu? Lütfen küçük boy olsun. Tamam. Ops. Olmadı. Buyurun. Uzağımıza atmasaydınız keşke. Neyse. Sepette düşürdük ama neyse. Aa, yeni şekerler gelmiş, hiç görmedim. Poşeti de getir. Bana bugün çok kızgınsın. Evet. Neden? Kötü bir şey mi yaptım? Ya üf, maydanoz alalım. 2 tane. Ay. Parti şapkası. Aa, benim için çok güzel bir toka, yakışır bana. Yeter bence. Dünyaları aldım. Tamam. Bir şu tokayı alacağım, Allah Allah. Karışma istediğime. Kaç yıldır istiyordum ben bu tokaları yani. Ne karışıyorsun? Sanki sana aldık. Kızla çevireceğiz seni. Öf, ama gıcıkmışsın ya. Kız arkadaşımla gelmemi mi istiyorsun artık? Hayır, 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 hayır. Hı. Aklıma. Aa, saçlarım çok rahatsız ediyordu. Şu tokalardan bir tane alsam sakıncası olmaz. Şöyle koyalım. Tamam. Şöyle. Ay, biz az aldık ya. Neyse. Elin adını çok alacağız değiliz. Bunları lütfen kartla ödeyebilir miyiz? Tabii ki de. Dıp dıp dıp. Kartınızı alabilir miyim lütfen? Buyurun. Parayı da okuttum. Buyurun. Teşekkürler. Poşeti alıp gidelim. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.